Hepinize selam arkadaşlar. Bir gün şey
Sahile geldik.
sahile geldik ama gördüğünüz gibi gözünde kapanma var. Ee, o çünkü gözünde ne var anne?
Gözünde göz tembelliği var.
Göz tembelliği var. O yüzden şimdi ne yapıyorsun? Ben ya buradan geçebilirim. Buradan tırmanmaya gidiyoruz. Buradan geçebilirim.
Esila gel.
Ay terliğim çıktı. Arkadaşlar. Ay şimdi korktum valla. Korktum. Anne Ömer. Arkadaşlar. Zorla çıkıyorum aslında. Zorla çıkmıyorum aslında çok güzel. Bundan zorlanmıyorum. Bundan korkuyorum. Zorlanmıyorum. Korkuyorum, zorlanıyorum.
Korkma korkma korkma.
<laughs>
Bak Ömer de geliyor arkandan.
Aa, evet.
Hoppa.
Yok, çok da fazla kaybediyorum. Sinan abimi çağırıyorum. Allah. Oh be! Ay. <laughs>
Gel.
Esra sallayayım mı? Yok.
O çok hızlıdan korkuyor Ömer. Hadi gel Ömer'in yanına gidelim mi? Ömer'in yanına gidelim gel. Ömer bak karşıda karşıda. Karşıda Ömer. Bak karşıda. Hadi Ömer'i tanıştıralım. Bu da Esila'nın arkadaşı Ömer. <laughs> Merhaba Ömer.
Anne ya, bir türlü buraya gelince hep bu dolu oluyor.
Ha.
Bir, bir kere bile girmiyor.
Evet. Dolu oluyor maalesef.
Ben de o zaman
Esila.
Ne?
Güzel mi?
Çok güzel. Arkadaşlar, burasının adı ne yani?
Zeytinburnu sahil.
Zeytinburnu sahili. E, gelebilirsiniz. Video çektiğimiz için İstanbul'da mı burası? Tabii ki de haritadan bakabilir diye bir arkadaşım var. Ay, ay.
Bak Esila, hadi gel.
Hmm.
Yapabilirsin Esila. Daha önce çıkmış mıydın hiç ondan?
Yok.
İlk defa mı deniyorsun? Hadi bakalım.
Azıcık
Korkmuyorsun değil mi?
Hayır. Korkuyorum.
Korkma. Al kendini. Geri mi geliyorsun?
Evet.
Tamam, yapamadık. Korktu birazcık. Şimdi geri iniyoruz.
Vallahi
Esila, korktun mu?
<laughs> Aa, bak. Ee, benim okulda e, e, şey arkadaşım var. Asel diye biz orada hemen aşağıda bir park var. O, e, okuldan çıkışta o parka gidiyorduk. Ama hava sıcak olduğu için artık gidemiyoruz.
Evet, hava çok sıcak. Anca akşam serinliğinde gölgede gidebiliyoruz değil mi kızım?
Evet. Vallahi saat kaç?
Bilmiyorum ki.
Şuradan bakabilirim. Bir, anne dur ya.
Ne oldu? <laughs> Esila!
Ya. Ya.
<laughs> Esila beni yakalayamaz.
Tamam de. Şimdi salıncağa bineceğim.
Ben seni sallayayım mı?
Nasıl sallanıyorum kendim ben ya? Nasıl sallanıyorum kendim? Arkadaşlar benim annemin adı Bir Gün.
Sallayayım mı biraz?
Ha?
Ne yapıyorsun? Sallayayım mı?
Olur şuradan daha salla.
Şimdi arkadaşlar e, şey e, bir gün ben patenlerimi getirdim ama da, onu da akşam.
<laughs>
Şimdi oraya gidelim de ben patenlerimi alayım, burada silinmeyin. Ben elimi
Burası çok kalabalık ama.
Gördüm ben sizi. Durdurdu mu?
Görüşürüz.
Yani durdurmamışsın ya.
Evet, durdurmadım. Hala devam ediyorum. Tamam o zaman.
Şimdi patenlerimi getireceğim ama. Evet.
Görüşürüz.
Görüşürüz.